Ne yaptı sana bu abi? Mardin'in en meşhur sokaklarından bir tanesidir herhalde.
Öyle bekleyince çıkmıyor. <laughs> 3 saat lazım.
Mırramız geldi.
Kurabiye gibi bir şey.
Harika bir günden Mardin'den selamlar. Çok güzel bir güne başladık Mardin'de. Gerçekten enfes bir manzara var. Doyumsuz bir manzara var. Bu arada ben de güneşe bakamıyorum. Acayip gözlerimi alıyor. Kaldığımız konağın manzarası. Şimdi size nasıl bir yerde kalıyoruz onu göstermek istiyorum. Taştan oyma. Tarihi bir yapıya benziyor. Şurada da şeyleri var. Döşemeleri var. Biz üst katta kalıyoruz. Böyle dar bir koridordan giriyoruz. İçeriye gidiyoruz.
Hoş geldiniz.
İçeride de hoş bulduk. Evimizin sultanı karşılıyor bizi.
<laughs> Evet. Ya odamız şöyle bir orijinal bir şekilde yapılmış. Şeyi taşla böyle kubbe tarzı yapılmış. Ona göre işte uygun ışıklanma var. Sonra böyle Osmanlı zamanına ait ağaçlı hem askı değişik bir modelinde hem de yatak. Bugüne kadar tabii ki bu tarz yatakları var ama askı çok değişik bir şekilde yapılmış, açık bir şekilde. Böyle küçük pencereler, ona göre uygun perdeler asmışlar.
Şey yapayım. Toplamda 30 metre kare ama çok ferah bir oda.
Hı hı.
İçerideki kurulu şey fark ediyorsun değil mi? Hava kalitesini.
Evet, hava kalitesi var ve böyle şey rutubet, mutubet o tarz şeyler yok.
Evet. İşte bu da şeylerden kaynaklanıyor. Şu kullandıkları yapıda taşları falan kullanmışlar.
Taşlardan.
Gerçekten çok güzel.
Şöyle bu tarafta misafir kalabilir ve ne bileyim çocuğunuz varsa çocuğunuz kalabilir. Banyoya bakalım. Ben şimdi mikrofonu şey yapayım mı? Bağırayım bari. Ya bu şeyimiz de banyomuz da öyle. Burada da yine kubbe şeyini modelini kullanmışlar.
Kubbe altında hemen fıskiyeniz var.
Evet.
Fıskiyenin altına giriş yapıp giriyorsunuz ve duşunuzu alabiliyorsunuz.
Aynen.
Ergonomik olarak da kullanım olarak da gayet uygun. İşte oraya lambasını koymuşlar. Bornozu var, fön makinesi var, havluları var, klozeti var, musluğu var.
Ya sanki o zamana sen atmışlar ama modern şekilde yapmışlar, değil mi?
Evet. Aynen öyle. Sizin bütün ihtiyacınızı karşılayacak şekilde dizayn edilmiş.
Karşılıyor.
Bu koridordan geçiyoruz ve sokağa açılıyor bu kapı. Burada işte görüyorsunuz gayet güzel.
Olmadı, beceremedim. Bak, hadi bir tane daha. Dur, şöyle dur. Açıyı değiştireyim, kale orasıymış. Heh. Gol at da ister yavaş ister hızlı. Bu kırmızılı var ya, duvarı delecekti bu kırmızılı. Eski Mardin'in neredeyse tüm şeylerinde, sokaklarında bu tarz yerler var. İşte üzeri kapalı geçit dediğimiz sokakları birbirine bağlayan yerler var. Şu arkamda gördüğünüz sokak da Mardin'in en meşhur sokaklarından bir tanesidir herhalde. Yolda geçenlerin neredeyse %90'ı buraya gelirler, fotoğraf çektirirler. Biz de adeti bozmayalım, gidelim bir görüntü yapalım. Ne var ne yok birlikte görelim. Bunlardan nasıl ses çıkıyor?
Siz de hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Abi bu deridir zaten.
Deridir. Aynen.
İnsan derisi gibi bir şey yani.
Vurunca çıkıyor değil mi?
Aynen.
Çok güzel.
Öyle bekleyince çıkmıyor.
<laughs> Hiç rahat lazım.
Söyleyince olmuyor. Nereden geliyorsunuz abi?
Tekirdağ.
Serçava.
Başımız üstüne serçava sersera.
Evet. Eyvallah.
Serçava sersera başım gözüm üstüne demektir.
Başım gözüm ne dedin sen?
Serçava sersera.
Hangi dilde? Süryanice, Kürtçe?
Bu Kürtçe.
Kürtçe Kürtçe.
Kürtçe.
Arapçada alayn alarasi.
Vallahi buranın kültürünü seviyorum ya maşallah.
Biz de sizi seviyoruz hocam.
3 tane 4 tane peş peşe dili sıralarsınız gider öyle.
Aynen. Burada Süryanice var.
Vallahi biz yeni diller de öğreniyoruz yani. Yavaş yavaş kademi yükseltiyoruz.
Burada her insan üç dil bilir. Arapça, Kürtçe bir de Türkçe. Süryanice ayrıca o dil dört dil oluyor zaten.
Tamam. Bravo. Bravo.
YouTuber mısınız abi yoksa öyle gazeteci mi?
Gazeteci. Gazeteci. Evet.
Güzel meslek.
Hoş geldin. Biz de öğrenciyiz vallahi, arada böyle gelip harçlık çıkartıyoruz burada kendimize.
<laughs> İyi yapmışsınız.
Bu öğrenci değil tabii.
Ben de enerjiyim abi.
Sen profesyonel mi oldun artık?
Ne aleti?
O
O cümbüş, cümbüş abla. İsmi Cümbüş. Bu özgü bir şey. Enstrüman aynen. Mardin ve Diyarbakır'da.
yavrucak. Pişt. Kardeş, bakar mısın bir saniye? Ne var aslanım benim be.
Eski Mardin'in böyle bir tane en işlek caddesi var. Bütün her şey de zaten bunun üzerinde. Bu cadde üzerinde. Arabalar da bu cadde üzerinde. Ne hikmetse ilerleyemiyorlar. Dar bir cadde. Buraya bir çözüm bulunması lazım. Bu bir. Sağlı sollu caddenin etrafında çok güzel şeyler var. Alışveriş yerleri var. Küçük küçük dükkanlar, hediyelik eşyalar, altıncılar, kuyumcular, hırdavatçılar, zarzavatçılar.
Bir de bir zerzevatçılar.
Yani kafiye yapıyoruz.
<laughs>
Ama zarzavatçılık mesleği de var. Öyle bir şey de var yani. Evet var. Bunları buluyorsunuz. Bu yolda tahmin ediyorum 2 kilometre civarında gidiyor. Sağlı sollu devamlı şeyler var. Alışveriş yerleri var. Bir de bu yola çıkan şeyler var. Sokaklar var. O sokakların arasına girdiğiniz zaman da işte Mardin evlerine ulaşıyorsunuz. O taş evlere ulaşıyorsunuz.
Otelleri.
Otellere ulaşıyorsunuz. O daracık sokaklardan, üstü kapalı olan kubbeli sokaklardan yürüyüş yapıyorsunuz ve evlerinize ulaşıyorsunuz. Gerçekten keyifli bir yer, güzel bir yer. Süryani çöreği.
Tadına bakabiliyor muyuz? Kurabiye tarzı galiba.
Bilmiyorum.
Kurabiyeye benziyor değil mi? Tatlı bir şey.
Ortası hurmalıdır onların efendim.
Hurmaymış içi.
Şu merdivenler o kadar dik ki tek nefeste çıkmak vallahi çok zor burasını. Ben yediremediğim için çıkmıyorum ama çıkanları görüyorum. Bir de eşya taşıyorlar. Vallahi bravo diyorum, tebrik ederim. Turist için ne kadar aktivite o kadar fazla turist. İşte arkamızda gördüğünüz gibi kiliseye doğru çıkarken hemen iki tane çok güzel bir at süslemişler. Turistleri üzerine bindiriyorlar. Fotoğrafları çektiriyorlar. Allah bereket versin, 3-5 kuruşta geçimlerini sağlıyorlar, paralarını kazanıyorlar.
Gel yayına sok gel. Gel gitti gel.
<laughs>
Şey yok gel. Aşağıdan yayına sok onu gel. Gel şöyle aşağı git.
Vallahi bura.
Yayına koy onu. Ünlü olsun bu adam. Buranın gülüdür bu ya. Çek onu çek.
Dur şimdi. Ne yaptı sana bu abi?
Abi dün damat olacak o kadar. Dün damat da görmedin.
Bu abi sana ne yaptı?
Dün damatlaşmıştı.
Aldı malzeme.
Ona da yaptık ona, aldık ona kızı, getirdik ona, okey yaptık ona.
Aldı malzemeyi koydu içeri, vallahi bravo.
Olgunlaşma Enstitüsü.
Evet abi, Tarihi Kız Meslek Lisesi.
Aynen.
Ay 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 ay.
Burası da
Buradan daha önce abi şimdi bastaniyelerin hepsi zindan. Bu üst taraflar kadın mahkemesi olarak kullanılıyor.
Biz gene aşağıdan kilise diye anons ata ata geliyoruz buraya, kilise diye.
Burası da Mardin.
Ya bu Mardinler hep bizi kandırıyor ya. Vallahi billahi hep kandırıyorlar bizi. Bizi gene kilise zannediyoruz burayı. Enstitüymüş. Olgunlaşma.
Abi şimdi ne zaman başka bir faaliyete geçer?
Ne bu Mardin'den çektiğiniz? Şu Sultan Süleyman'daki Halit Ergenç var.
Benim. Benim abim o.
Çok ciddi manada benziyor ama size.
Ciddi manada ben de oyun diyorum ya. Nasıl imzalar veriyorum anlatamazsın. Aklın hayalin durur yani tabii.
Değil mi? Çok benziyorsunuz. Bir göreyim maskesiz mi?
Romanya'ya gidiyorum.
Tabii.
Macaristan'a gidiyorum. Diyorlar sen Halit Ergenç misin?
Çok benziyor.
Evet benim diyorum. Gerçekten misin diyorlar. Ondan sonra geçiyorlar önümde kuyruk oluyorlar. İmza veriyorum.
Sakalı biraz daha şöyle koydum.
<laughs> Ciddi ciddi söylüyorum.
<laughs> Ticaretini bile yaparız bu işi yani valla. Ben Antalya'da ittirirdim sizi Halit Ergenç.
Mardin'e geldiğinizde mutlaka mırra kahvesi içmeniz lazım. Ama mırra kahvesini de herhangi bir yerde bulamıyorsunuz. Onu biraz aramanız lazım, ulaşmanız lazım. Sağa sola sorduğunuz zaman elbette en doğru adresi bulacaksınız ama Mardin Hariri kahvecisini şiddetle tavsiye ediyorum. Buraya girin çünkü bize de en çok burayı tavsiye ettiler. Şimdi içeriye girelim ve mırra kahvesini deneyelim. Mırramız geldi. Şunun içine şöyle azıcık şöyle gösterelim bir kahve parçası. Ama oldukça sert olduğunu söyledi arkadaşımız. Bir içelim bakalım. Harbiden sertmiş. Bir tane daha. Bu bir tane daha dememem gerekiyor değil mi? Nedir bunun şeyi nedir?
Bana uzatmanız yeterli oluyor.
Evet, böyle bırakırsam
<laughs> Bardağın içini doldurmanız gerekiyor. <laughs>
nasıl dolduracağım?
Yani artık altındır, paradır siz bilirsiniz.
Eyvah eyvah.
Fincan dağıtılan kişiye geri verilir.
Gene iflaslardayız, gene battık. Şöyle yapınca mı oluyordu? Nasıl oluyordu?
Şöyle yapınca devam etmek istemiyorum deyip bana uzatsa.
Bu bitti oluyordu.
Aynen.
Evet. Peki. O zaman şöyle yapıyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim.
<laughs> Kabul ediyorum.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Mırra kahvemizi odun ateşinde uzun süre kaynatarak hazırlıyoruz. Yaklaşık olarak 3 ile 4 saat arasında kaynama süreci vardır. Kahve kaynadıktan sonra kaynatılıp soğutulup özü oluşuncaya kadar, tadı yakalanıncaya kadar kaynatılır ve çok lezzetli bir kahvedir. Gerçek kahvedir. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Mırramızı da içmiş olduk. Gerçekten keyifliydi. Gerçekten güzeldi. Mekan da zaten çok güzel. Burada mikrofonu takalım da elimizde gezmesin. Evet. Burada bu atmosferi, havayı gerçekten alıyorsunuz. Zaten taştan yapılar Mardin'in her tarafında böyle. Çalan müzik, koltuklar, sandalyeler, işte buranın dekoru, ışıklandırması, aydınlatması. Bir de güler yüzlü çalışanlar olduğu zaman değmeyin keyfime, daha ne olsun ki?
Suyu mu?
O reyhan şerbeti efendim.
Ha, o çok güzel.
Bunu Mardin'de nişanlarda yaparlar. Nişan şerbeti diğer ismi.
Ha, bizde de var. Bizde mevlüt şerbeti var. Herhalde o tarz bir şey.
Yok var mı? Bu kadar mı?
Bu tam benlik kahve. Canım. Tatlısı da şey ya, sanki meyvelerden yapılmış. Yani böyle şey hafif tatlısı ve doğal sanki.
Devam. Harire Mardin'e geldiğiniz zaman Salepli Dibek kahvesini de denemeniz lazım. Harbiden efsane. Efsane, içimi çok yumuşak. Ağzınızda şöyle köpükler möpükler o tarz bir şey kalıyor. Hava yani bol söyleyemedim de Türkçem yetmedi.
Ve şey.